Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Haydar Hocanız. Şimdiki dersimiz kümeler arkadaşlar. Kümelere devam ediyoruz. Kümeler 2. Alt kümenin özelliklerine bakacağız. Boş küme her kümenin alt kümesidir arkadaşlar. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Yani boş alt küme. Haydar Hocam, boş küme kendisinin de alt kümesi midir? Evet arkadaşlar. Boş küme kendisinin de alt kümesidir. Devam ediyorum. Her küme kendisinin alt kümesidir. A burada da var zaten. Değil mi? A alt küme A. A, B ve C kümeleri için A alt küme B, B alt küme C ise A alt küme C'dir. Dikkat ederseniz arkadaşlar şöyle diyelim. A alt küme B, B alt küme C ise A alt küme nedir? C'nin alt kümesidir diyebiliriz. Tamam. A alt küme B, B alt küme A ise birbirlerinin alt kümesi ise ikisi birbirine eşittir. Tamamdır. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri n. N elemanlı bir kümenin öz alt küme sayısı 2 üzeri n eksi 1'dir. Burada kümenin kendisi hariç arkadaşlar. Kümenin kendisi hariç eleman sayısına biz öz alt küme sayısı diyoruz. 2 üzeri n eksi 1. Bir kümenin alt ve öz alt küme sayılarının toplamı 127 olduğuna göre bu kümenin eleman sayısı nedir? Şimdi alt küme sayısı neydi? 2 üzeri n. Öz alt küme sayısı neydi arkadaşlar? 2 üzeri n eksi 1 değil mi? Eşittir kaçmış? 127 diyor. Burada kaç tane? 2 çarpı 2 üzeri n. Eksi 1'i diğer tarafa attık. Kaç olur? 128. 128 2'ye böldük. 2 üzeri n eşittir 64. N kaç olur buradan? 6 olur arkadaşlar, değil mi? N 6 olur. Ne? 6 elemanlı bir kümeymiş. 6 elemanlı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evrensel küme. Üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri kapsayan ve boş kümeden farklı olan kümeye evrensel küme denir ve E ile gösterilir arkadaşlar. Bütün kümeleri kapsayan kümeye E dedik. Ya bir masa düşünün. Masa üzerinde kalem, kağıt, defter ne varsa o bir masaya evrensel küme, onlara da alt kümeler diyebiliriz. Kümede işlemler tümleme işlemi. E evrensel küme ve A alt küme E olmak üzere evrensel kümede olup evrensel kümede olacak ama A kümesinde olmayan bütün elemanların kümesine A kümesinin tümleyeni denir ve A üssü ile gösterilir. Bazı kitaplarda şu da olabilir arkadaşlar. Tümleyeni gösterir. Yani şöyle diyeceğiz. A'nın tümleyeni eşittir. X'lerden oluşacak. Öyle ki X'ler evrensel kümenin elemanı fakat X'ler A'nın elemanı olmayacak arkadaşlar. Bakın şöyle düşünün. A kümesi burada. A kümesinde olmayan elemanlar neresi? Şu dışarıda kalanlar değil mi? Burası benim tümleyenim oluyor. A'nın tümleyeni. Evet. Devam edelim. Bir kümenin tümleyeni tümleyeni kendisine eşittir. Evrensel kümenin tümleyeni boştur arkadaşlar. Boşun tümleyeni evrensel kümedir.
Bir kümenin bakın SA ile bir kümenin kendisiyle tümleyeni arkadaşlar evrensel kümeye eşittir arkadaşlar. Burada dikkat edin. A kümesiyle tümleyeni neye eşit olacak? Evrensel kümeye eşit olacak. Evrenselin tümleyeni yazmışız. Bu evrensel küme arkadaşlar. Kesişim işlemi. A ve B iki küme olmak üzere A ve B'nin ortak elemanlarının ortak elemanlar arkadaşlar değil mi? A ve B'nin ortak elemanlarından oluşan kümeye bu iki kümenin kesişimi denir ve A kesişim B ile gösterilir. A kesişim B'de X eleman A ve X eleman B'dir. Burada V'ye dikkat ediyoruz değil mi? Kesişimde V önemli arkadaşlar. Şimdi burada şemalar var. Dikkat ettiğimiz gibi. Nedir? A kesişim B. Şurası nedir? A kesişim B. Burada A alt küme B vermiş arkadaşlar değil mi? Şöyle B alt küme A, özür dilerim. Demek ki B alt küme A verildiğinde A kesişim B ne olacak? B olacak. Kesiştirdiğimiz zaman B oldu. Peki A ve B ayrık kümeler arkadaşlar. Ayrık kümeler olduğu için ne olacak? A kesişim B boş küme. Ortak bir şeyi, elemanı yok. Birleşim işlemi. Birleşim deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Veya kelimesi gelecek. A ve B herhangi iki küme olmak üzere A ile B'nin bütün elemanlarından oluşan kümeye bu iki kümenin birleşimi denir. A birleşim B ile gösterilir arkadaşlar. A birleşim B X'lerden oluşuyor öyle ki X eleman A veya X eleman B'dir. Bakın veya dikkat ettik. Değil mi? A birleşim B bütün hepsini kapsayacak şekilde aldık arkadaşlar. A birleşim B bu şekilde. Fark işlemi arkadaşlar. A ve B iki küme olmak üzere A'da bulunup B'de bulunmayan elemanların oluşturduğu kümeye A'nın B'den farkı denir. A fark B ya da A fark B ile gösterilir şu şekilde. Yani A'da bulunacak, B'de bulunmayacak. Bakın A'da bulunup B'de bulunmayan A fark B bu. Ya da B'de bulunup A'da bulunmayan, bakın B'de bulunup A'da bulunmayanlar da burası değil mi? Burası da nedir? B fark A. Zaten burası kesişim. Peki şu şekilde bir küme verilmişse bakın B alt küme A. Da A fark B nedir arkadaşlar? A fark A'nın B'den farklı olduğu kısım neresidir? Şuralar değil mi arkadaşlar? A fark B burası. Peki B fark A var mıdır? B fark A yoktur değil mi arkadaşlar? B'nin A'dan farklı olduğu bir yer var mı? Yok. O zaman B fark A nedir? Boş kümedir deriz. Evet, kümelerle ilgili bazı özelliklere bakalım. A alt küme evrensel ve B alt küme evrensel olmak üzere. Şimdi A birleşim E nedir arkadaşlar? A kümesiyle evrensel kümeyi birleştirirsem evrensel küme olur. A kesişim A evrensel. A kümesiyle evrenseli kesiştirirsem ne olur arkadaşlar? A olur. A kümesiyle boş kümeyi birleştirirsem ne olacak? A kümesi olacak. A kümesiyle boş kümeyi kesiştirirsem ne olacak? Boş küme olacak. A birleşim A'nın tümleyeni. Şimdi A ile A'nın A birleşim A'nın tümleyeni nedir arkadaşlar? Evrensel kümedir. A kesişim A'nın tümleyeni boş kümedir. A birleşim B A A'dır. A kesişim A A'dır arkadaşlar. Şimdi birleşimin kesişimi üzerinde dağılım özelliğine bakalım. A birleşim B kesişim. Değil mi? Şöyle yaparsak A birleşim, şurası birleşim olacak. Birleşim C. Bunu nereden hatırlıyoruz arkadaşlar? Önermelerden hatırlıyoruz değil mi?
Devam ediyorum. Şuna dağılma özelliği, yani kesişimin birleşim üzerindeki dağılma özelliğine bakalım. A kesişim B, arada birleşim var. Nedir? A kesişim C'dir diyeceğiz. Arkadaşlar kümelerle ilgili en önemli formüllerimizden bir tanesi şurası bakın. Bu çok çok önemli. S A birleşim B eşittir S A artı S B eksi S A kesişim B oldu. Eğer 3 farklı küme varsa A birleşim B birleşim C ise S A S B S C olacak. R nereden gelmiş? Şurası C arkadaşlar. S C eksi S A kesişim B, S A kesişim C eksi S B kesişim C artı A kesişim B kesişim C olacak arkadaşlar. De Morgan özelliği bir önceki derste anlatmıştık ama burada da anlatırız. A birleşim B'nin tümleyeni, A kesişim B'nin tümleyeni. Şimdi De Morgan'da şu arkadaşlar. Eğer tümleyen varsa A'nın tümleyeni, birleşimse kesişim oldu. B'nin tümleyeni verildi. A kesişim B'nin tümleyeni parantez arasında bakın A'nın tümleyeni birleşimse kesişim oldu. B'nin tümleyeni. Şurada farklı bir kural var. De Morgan'la alakası yok. A fark B ise A kesişim B'nin tümleyeni olarak alabiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yandaki şekilde taralı bölgenin elemanlarını bulunuz. Bir örneğimiz var. Yandaki şekilde taralı bölgenin elemanlarını bulunuz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak üçünün kesiştiği bir değer var mı? Üçünün kesişimi olan bir değer var mı? Bakın 3. Üçünde de ortak. Başka var mı? 2 yok. Tamam. 3 şurasıymış arkadaşlar. Farklı bir kalemle yazacağım. Şurası 3'müş. Bakın 3'ü kullandım. Şimdi A ile B arasında ortak bir şey var mı? Eleman 2 var bakın. Şuraya 2'yi yazdım. Başka A ile B arasında ortak eleman yok. Değil mi arkadaşlar? Peki şurası 1 oldu. Burası 4 oldu. Peki 5, 6 var mı bunlarla ortak? Yok. Burası da 5 ve 6 oldu. Başka var mı? Yok. Değil mi arkadaşlar? Şunları yazdım. Önlerine nokta koydum. Evet. Ne diyor? Elemanlar bunu taralı bölge ne olacak? 2 ve 3 olacak arkadaşlar. Taralı bölge 2 ve 3'ten oluşacak. Başka yok. Evet. Başka bir örneğimiz A birleşim B, A, B, C, D, E, F, A birleşim C, A, B, D, G, H demiş. A birleşim B kesişim C kümesinin liste şeklinde yazılışını bulunuz demiş. Arkadaşlar şunu bir dağıtırsam birleşimin kesişim üzerine dağılma özelliği. A birleşim B kesişim A birleşim C dersek. A birleşim B nedir arkadaşlar? Şurası. A birleşim C de şurası. Kesişimini alacağız değil mi arkadaşlar? Bunların ikisinin kesişimini alırsak bakın. Şurada var. A'lar ortak. Bakın A'lar ortak. B'ler ortak. Tamam. Başka neler? D'ler ortak arkadaşlar. D'ler ortak. Ve başka yok. Bu kadar. A, B, D oldu. Değil mi arkadaşlar? Demek ki bu ifadenin liste şeklinde gösterimi A, B, D'ymiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz A kesişim B boştan farklı. Değil mi? Boştan farklı. En az bir tane eleman olacak A kesişim B'nin. A'nın eleman sayısı 10, B'nin eleman sayısı 7 olduğuna göre A birleşim B'nin en büyük ile en küçük değerlerinin farkı nedir?
Şimdi arkadaşlar A birleşim B'yi şöyle yazalım. A birleşim B'yi yazıyorum. Şurası A olsun, burası B olsun. En büyük değeri bulacağım. A kümesi 10, B kümesi 7 ise en büyük değer olması için şimdi A kesişim B boştan farklı olacak ya. Şuraya 1 dedim arkadaşlar. En büyük değeri buluyorum. Çünkü boş alamam. Şurası B'nin eleman sayısı 6 oldu bakın. B kaç oldu? 1, 6 daha 7. Şurası B farkı 6 oldu. B eleman sayısı 7. A'nın eleman sayısı 10 olduğu için 1. Şurası kaç olacak? 9. Dikkat ederseniz A'nın eleman sayısı da 10'du. 9, 1 daha 10. Peki burada S A birleşim B'nin en büyük değeri kaç olur arkadaşlar? 9, 10, 16 olur değil mi? En büyük değer bu. En büyük. Tamam. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bu sefer şöyle yapalım. A kümesi, B kümesi. En küçük değeri arıyorum arkadaşlar. En küçük değer. En küçük değerde şuraya ben kesişim 7 dedim. Bakın A, B kümesi eleman sayısı 7 oldu. A kümesinin eleman sayısı 10 olması için buraya kaç kalacak? 3 kalacak. O zaman diyorum ki S A birleşim B'nin en küçük değeri 3, 7 daha 10 oldu değil mi? En küçük değer bu oldu. Farkı sormuş değil mi? En büyük değer ile en küçük değer farkı nedir? 16'dan 10 çıkarsa ne olur? 6 olarak bulunur. Evet, aşağıda başka bir örneğimiz var. A kümesi x'lerden oluşuyor. Öyle ki 5 küçük x küçük eşit 51. X'ler 3'ün katı sayılarmış. Yani şöyle mi? A kümesi 3'ün katı olacak. 5'ten büyük 6, 9, 12 nokta nokta 51'e kadar gidiyor arkadaşlar. B'ler x'lerden oluşuyor. Öyle ki 15 küçük eşit y küçük 70. 5'in katı sayı. Y eşittir 5'en ya. 5'in katı sayılar olacak. 15 dahilmiş. 15, 20, 25 nokta nokta 65'e kadar gidiyor. A birleşim B'nin eleman sayısı nedir? Şimdi arkadaşlar A'nın eleman sayısını bulalım. A'nın eleman sayısı bakın 3'ün katı sayılar olacak. 3'ün katı sayılar 51 eksi 6 son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 51'den 6 çıktı. 45 3'e böldü 15 1 daha 16 olur. 16 SA 16'ymış. SB'ye bakalım arkadaşlar. Son terim 65, ilk terim 15 bölü 5, 5'in katı artı 1. 65'ten 15 çıktı 50, 5'e böldüm 11 daha 11 oldu. Bir de neyi bulmamız lazım arkadaşlar? A kesişim B'yi bulmamız lazım değil mi? Neden? S A birleşim B eşittir S A artı S B eksi S A kesişim B değil mi arkadaşlar? Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar A kesişim B kümesi ne olacak? Hem 3'ün hem 5'in katları olacak. Fakat şu ifadenin kesişimini almamız lazım. Bakın. Şu ifadenin kesişimini alırsak 5, 15 var. Ne olacak? 15 olacak. Bunu farklı bir kalemle yapalım hocam. Farklı bir kalemle yapalım. Bakın, kesişimini alırsak kesişimini alıyorum. 15. Eşitlik var. X kesişim Y dedim. 51, 70 küçük olan 51. Şöyle yaptık. 51 aldık. 15 ile 51 arasında 15'in katı olan sayılar. 15 ile 51'in sayısı 15 dahilmiş. Ne olacak arkadaşlar?
Şöyle diyelim, A kesişim B'nin eleman sayısını buluyoruz ama şu eleman sayısını kapattım. 15 var, 30 var, 45 var. Başka yok değil mi? O zaman ne olacak? S A kesişim B eleman sayısı kaç oldu? 3 oldu. Şimdi bunları yerine yazarsak arkadaşlar eşittir. A'nın eleman sayısı 16, B'nin eleman sayısı 11. A kesişim B kaç olacak? 3 olacak. 16, 11 daha 27, 3 çıktı 24 olur. Demek ki S A birleşim B ne olacak arkadaşlar? 24 olarak bulunacak. Devam ediyoruz. A kesişim B kesişim A fark B ifadesinin en sade hali nedir? Arkadaşlar daha önceki dersimizde şunu anlatmıştık. A kesişim B'nin tümleyeni A fark B demiştik değil mi arkadaşlar? Bu şekilde ifade etmiştik. O zaman diyorum ki A kesişim B kesişim A kesişim B'nin tümleyeni diyorum. Burada hepsi kesişim olduğu için bakın kesişim, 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 kesişim işleminin özelliklerinden bir tanesi neydi? Birleşme özelliği. Şunun ikisini birleştirirsem bakın. A kesişim A kesişim B kesişim B'nin tümleyeni. B kesişim B'nin tümleyeni nedir arkadaşlar? Boş kümedir. A kesişim A nedir? A'dır. A kümesiyle boş kümeyi kesiştirirsem ne olacak arkadaşlar? Cevap boş küme olacak. Aşağıda bir örneğimiz var. A ve B kümeleriyle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. A fark B kümesinin alt kümelerinin sayısı 2 üzeri 4'tür. 4'tür demiş. Şimdi alt küme sayısı 2 üzeri alt küme sayısının formülü 2 üzeri n olduğu için ben direkt onu söyledim. 2 üzeri n eşittir 4 ise burada n kaçtır arkadaşlar? 2'dir. Şuraya yazayım. Şurası A kümesi, şurası B kümesi. A fark B alt küme sayısı 4 ise o zaman eleman sayısı 2'dir. B fark A kümesinin alt küme sayısı 2 üzeri sayısı 16'ymış. 2 üzeri m eşittir 16 ise m kaç olur arkadaşlar? 4 olur. B fark A 4'müş. A birleşim B kümesinin alt kümelerin sayısı 2 üzeri 256'ymış. Hocam hep 2 üzeri diyorsunuz. Ya çözümü düşünerek konuştuğum için öyle ağzımdan çıkıyor arkadaşlar. A birleşim B kümesinin alt kümelerinin sayısı 256'ymış. Ne olsun? 2 üzeri t diyeyim. 256 ise 2 üzeri t eşittir 2 üzeri 8 ise t buradan kaç çıkar arkadaşlar? 8 çıkar değil mi? Bunun tamamı 8'miş. 8 olması için şuranın kaç olması lazım? 2. Bana neyi soruyor? A kesişim B kümesinin alt küme sayısı kaçtır? Eleman sayısı 2 ise eğer, eleman sayısı 2 ise 2 üzeri 2 kaç olacak? Alt küme sayısı 4 olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıdaki şemada her sayı bulunduğu bölgenin eleman sayısını göstermektedir. Demek ki bunlar neymiş? Eleman sayısı arkadaşlar. Eleman değilmiş. Eleman sayısı. Burada 5 eleman var. Burada 6 eleman. Burada 1 eleman, 2 eleman, 3 eleman, 4 eleman, 7 eleman var. Ne diyor? Buna göre kaç tanesi doğrudur? Bir bakalım. A birleşim B birleşim C hepsinin toplamı 28'miş. Bir bakalım. 5, 1 daha şöyle diyelim 5, 1 daha 6, 2 daha 8, 11, 18, 22, 6 daha 28 doğru. Diyor ki A fark, A'nın eleman sayısı A fark B birleşim C 5'tir. Şimdi A'nın B birleşim C'den farkı bakın. B birleşim C şurası değil midir arkadaşlar, değil mi? B birleşim C. Yok hocam, B birleşim C olmaz Haydar hocam. Şurasının tamamı olur bakın. Nasıl kapatalım? Şurası tamamı B birleşim C oldu değil mi arkadaşlar? Bakın B birleşim C. A'nın farklı olduğu B birleşim C'den A'nın farklı olduğu yer neresi? 5. Doğru. Devam edelim. SA. SA nedir? Şurası. C fark A'ya. Şimdi SA neydi? 5, 1 daha 6, 8, 11 mi oldu değil mi arkadaşlar? 11 oldu. 11'miş. Diyor ki C fark A'ya eşit. Bakalım C fark A. C'nin A'dan farklı olduğu yerler. Bakın C'nin A'dan farklı olduğu yer şurası arkadaşlar değil mi? Bakın şu kısım. Kapattık. C'nin A'dan farklı olduğu yer burası. 7, 4, 11. Burası 11'di. Burası da 11. Bu da doğru. Devam edelim. A fark B kesişim C. A'nın B'den farklı olduğu yer neresi arkadaşlar? Bakın şu kısım. Yok değil. A'nın B'den farklı olduğu yer değil mi? A'nın B'den farklı olduğu yer şu ikisi. Bakın şurası yok. A'nın B'den farklı olduğu yer 5 ve 3. Değil mi? Eleman sayısı 5 ve 3. Kesişim C. Şimdi C ile kesiştirirsek kaç olacak? Sadece 3 olacak. Burası 3'müş. A kesişim B 3'tür demiş. Bakın 3 mü bakalım. A kesişim B bakın arkadaşlar. A kesişim B şurası. Burası da 3. Bu da doğru. Değil mi? Şu ana kadar 4'ü de doğru çıktı. Bakalım. B kesişim C. B kesişim C neresi arkadaşlar? B kesişim C şurada. B kesişim C şurası. Evet şurası. Fark A kesişim B kesişim C. Bakın üçünün kesiştiği nokta şurası. Bunu fark bunu çıkarsam geriye kaç kalır? Burası 4 kalır. 6 demiş. Bu olmaz. Kaç tanesi doğru? 1, 2, 3, 4 tanesi doğrudur deriz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Küme problemleri. Evet arkadaşlar, bir şemamız verilmiş. T Türkçe bilenlerin sayısı, A Almanca bilenlerin sayısı, X, Y, Z ve T'yi vermiş. Türkçe bilenlerin sayısı ST arkadaşlar. Türkçe bilenlerin sayısı nedir? X artı Y'dir. Almanca bilenlerin sayısı bakın Almanca bilenler şurada Y artı Z'dir. Sadece Türkçe bilen sayısı bakın. Sadece Türkçe bilen sayısı nedir? X'tir. T fark A aynı zamanda. Sadece Almanca bilenlerin sayısı aynı zamanda A fark T. Şurası Z. Türkçe V kelimesi çok önemli arkadaşlar bakın. Almanca bilenlerin sayısı T kesişim A nedir? Y'dir. Türkçe veya Almanca bilenlerin sayısı birleşim. Ne olacak? X artı Y artı Z. Arkadaşlar burada V veya kelimesi önemli. Veya demez de şu kelimeyi de kullanabilir. En az bir dil bilenlerin der. Bakın.
Sayısı der. Bu da aynı anlama gelir. En az bir dil bilenlerin sayısı, bakın en az bir tane dil bilecek. İki tane de bilebilir mi? Bilebilir. Bakın en az bir dil bilecek. X ve Z var. En az bir tane de iki tane bilebilir mi? Bilebilir. O zaman ne olacak? X artı Y artı Z oldu. En çok bir dil bilen. Arkadaşlar en çok bir dil bilecek. Bakın en çok bir dil bilen X, Z var. X, Z var. En çok bir dil biliyor ya. Hiç bilmeyebilir de T de olabilir arkadaşlar. Değil mi? Bak hiç dil bilmeyen ne var? T var. T de olabilir. En çok iki dil bilenlerin sayısı. En çok iki dil bilen sayısı nedir arkadaşlar? Sadece Y vardır. Şu kelimeler çok çok önemli. Bunlara dikkat ederseniz sevinirim. Evet, örneğimize bakıyoruz küme problemleriyle ilgili. Türkçe, Almanca ve İngilizce dillerini konuşulduğu bir toplulukta en çok iki dil bilenlerin sayısı 53, en az iki dil bilenlerin sayısı 44 ve en çok bir dil bilenlerin sayısı 30'dur. Buna göre 3 dil bilenlerin sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şemamızı oluşturalım. 3 dil biliyor. Şöyle bir tane de evrensel küme yaptım. Tamam. Şurası Türkçe, şurası Almanca ve şurası İngilizce bilenlerin sayısı olsun. Şuraya X dedim. Şurası Y, Z, T, A, B, C. Şurada ne olsun? D olsun. Rastgele yazdım. 3 dil bilenlerin sayısını sorduğu için X soruyor bana. Şimdi şöyle bakalım. En çok 2 dil bilenlerin sayısı 53. En çok 2 dil bilecek arkadaşlar. Bakın en çok 2 dil bilecek. Y, Z, T 2 dil bilenler. Yazayım. Y artı Z artı T. En çok iki dil biliyor ya. Bir dil de bilebilir arkadaşlar. Artı A artı B artı C. En çok iki dil diyor ya. Hiç dil bilmeyebilir de arkadaşlar. Artı D eşittir kaçmış? 53'müş. Burada tamam. En az iki dil bilenlerin sayısı 44. En az iki dil bilecek. 3 dil de bilebilir bakın. İki dil bilenleri yazayım. Y artı Z artı T artı X. 3 dil de bilebilir. Bu kaçmış? 44'müş. Devam ediyorum. En çok bir dil bilen. En çok bir dil bilecek. A artı B artı C. Hiç dil bilmeyebilir de arkadaşlar. Çünkü en çok bakın en çok bir dil biliyor ya. Hiç dil bilmeyebilir de artı D. O da kaçmış? 30'muş. Buradan neyi bulacağız? X'i bulacağız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi ABCD 30'muş. Şurası bakın. ABCD değil mi arkadaşlar? Değil mi? Burası 30. Şu ifade kaç olur? 23 mü olur arkadaşlar? Değil mi? Bakın. 23 oldu. YZT 23. YZT bakın. Şurası 23 artı X eşittir 44. Değil mi? Yazayım şuraya. O zaman 23'ü diğer tarafa atarsak x eşittir 44 eksi 23. X buradan kaç çıkar? 21 mi çıkar arkadaşlar? Değil mi? X 21'miş. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.